Bugün yayının ilk günü benim için çok heyecanlı, çok önemli bir gün bugün. Bugün ilk konuğum da yine benim hem dostum hem de çok yakından takip ettiğim biri. Çünkü işinde gerçekten çok çok iyi biri. Astrolog Mine Ölmez bugün bizimle birlikte. Çünkü gökyüzü çok hareketli. Önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor bunu konuşuyor olacağız. Mineciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Nilüfer.
Çok teşekkür ederim. Bu ilk gün beni yalnız bırakmadın.
Esas ben teşekkür ederim. Böyle güzel bir programda beni ağırladığınız için.
Evet, benim için enerji çok önemli. Yani sevdiğim insanlarla bir şeyleri paylaşıyor olmak. Bugün de ilk programımı seninle paylaşıyor olmaktan çok çok mutluyum. İnşallah zaten her pazartesi de biz astroloji konuşuyor olacağız.
Ben de. Evet, inşallah.
Ya gökyüzü ne kadar hareketli Mine.
Evet, inanılmaz. Bu hafta hele çok çok hareketli. Bir sonraki hafta <laughs> çok daha hareketli. Çok hareketli günlerden geçiyoruz.
Bu gülüşü pek sevmedim, bunları <laughs> birazdan konuşacağız ama şöyle başlayalım ya, retrolar retrolar.
Evet. Hı hı.
Merkür retrosunu değil mi sevgili izleyenler, artık hepimiz biliyoruz, elektroniklerimiz bozuluyor, giden sevgililer bir yokluyor, daha neler neler oluyor.
Herkes alıştı, öğrendi.
Evet. Bitiyor mu peki?
Bitiyor tabii ki 23 Haziran itibariyle bitiyor ama o gün biraz daha karışık olabilir. 24 Haziran Dolunay enerjisiyle yine biraz hareketli, biraz sert enerjileri olan bir hafta ama sonrası ferahlık en azından bir süreliğine. Çünkü gerçekten gökyüzü de hayat gibi. Zaten aksi düşünülemezdi. Nasıl ki hayat hep inişi çıkışlıysa, hani hep derler ya kalp atışı gibidir, inişi çıkışlı durduğun zaman ölmüşsün demektir.
Evet.
Gökyüzü de böyle. Zaten gökyüzü dünyada olanların aksini iddia etseydi o zaman inandırıcılığı da olmazdı. Gerçekten çok hareketli. Şu günün içinde bile bir sürü birbirinden farklı enerji ve farklı açı var. Bir anı bir anını tutmuyor. Bu hafta da inanılmaz hareketli bir hafta. Her şey ard arda ve hızlı bir şekilde gelişiyor ama retroda artık nihayet bitiyor.
Evet, kesinlikle öyle. Sevgili izleyenler, tabii ki biz burç burç sizleri neler bekliyor bunları konuşuyor olacağız. Hatta çok güzel bir şey yapacağız. Burçlara tavsiyelerde bulunacağız. Çünkü biliyorsunuz gökyüzü her zaman her burca eşit ve adaletli davranmıyor. Biri iyi giderken biri bazen biraz daha tökezleyebiliyor. Fakat öyle zamanlarda Mine'nin bizim için harika tavsiyeleri olacak değil mi?
Evet, daha rahat atlatmamız için. Gerçekten öyle. Çok doğru söyledin. Herkesin bir zamanı var.
Hı hı.
Bir burç ya da bazı insanlar bazı dönemlerde daha şanslıyken bazıları daha zor zamanlardan geçiyor. Çünkü burası ebedi bir yer değil. Gerçekten sınav, imtihan yeri olduğu çok belli. Bizi tekamül ettirmek, olgunlaştırmak için demdem sert açılar alıyoruz. Demdem iyi açılar alıyoruz. Sert açılarda da çok ümitsiz olmamak lazım. Onların da geliştiriciliği çok fazla, başarı vaat edişi çok fazla.
Hı hı.
Dolayısıyla tavsiyelerle daha kolay hale getirebiliriz bu zor haftayı.
Evet, bir de bu hafta 23 Haziran çok önemli bir günmüş.
Evet.
Neden o kadar önemli?
Çünkü Güneş-Jüpiter üçgeni kesinleşiyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Jüpiter bizim için astrolojide en sevdiğimiz gezegenlerin başında geliyor.
Şans gezegeni değil mi?
Evet, şans, bolluk, bereket ve fırsatlarla ilgili bir gezegen.
Allah'ın Ya Fettah, Ya Basıt, Ya Muni gibi isimleriyle ilişkilendiriliyor. Açılımı nedir dersek işte kısmetin açılması, genişlik, ferahlık, büyüme, aynı zamanda bolluk, zenginlik enerjisi bulunduran bir gezegen. Dolayısıyla bu gezegenin iyi açılarında güzel şeyler olmasını bekliyoruz. Ve özellikle Güneş-Jüpiter kavuşumları, Güneş-Jüpiter üçgen açıları bu hafta gerçekleşeceği gibi güzel şans vaat eden zamanlar. Her ne kadar Jüpiter retro olsa da bu şansı bir şekilde bizi de bulacak diye düşünüyorum. O yüzden önemli.
Peki çok güzel 3 tane esma söyledin şansla bağlantılı olarak. Yani 23 Haziran günü saydığını şimdi tekrar ederiz. O esmaları zikretmemiz, o günkü enerjinin daha çoğalmasına sonuçta bir kanal.
Evet.
Biz hep şöyle, ben şu söze çok inanırım. Gökte ne varsa yerde o vardır, yerde ne varsa gökte o vardır.
Evet. <laughs> Evet, aynen öyle.
Bu çok önemli bir şey. O zaman o esmaları tekrar edelim Mineciğim.
Edelim tabii. Şimdi şöyle, bu konuda da tabii ki bu bir inanç meselesi.
Hı hı.
Ben gerçekten çok kötü şartlardan, hatta biliyorsun ölümden döndüm, anlatmıştım sana da.
Hı hı.
Çok ölümcül bir hastalığa yakalandım. En kötü günlerimi gerçekten inancımla, dualarımla ve iyi düşünerek aştım.
Evet, ben çok şahidim onlara.
Yani çok duygusal bir insanım, zaman zaman negatif olduğum da oluyor ama ben çok inanıyorum. Yani bir kere zikrin bilimsel olarak da işte tekrar etmenin, o kelimeleri tekrar etmenin insana ne kadar iyi geldiğini açıklamaları vardı zaten. Ben çok araştırdım bu konuları.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bir inanç meselesi. Hintliler mantra yapar. Bizler zikir yaparız. Allah'ın isimlerini tekrar ederiz. Çünkü her ismin kendi içinde hem Allah'ı tanımlayan hem de o enerjiye kapı açan çok güzel güçleri var. Dolayısıyla zor zamanlarda, ve ben bu konuda çok teşekkür de alıyorum, şükürler olsun. Hani zor zamanlarda mesela diyorum ki şu ismi zikredip bu enerjiden kurtulabilirsiniz.
Hı hı.
Yani bir nevi panzehir gibi, bir nevi ilaç gibi oluyor. Şimdi Jüpiter gezegeni evet daha var, sadece bunlar değil ama ya vasi gibi genişleten, basıt gibi açan, genişleten, Fettah gibi, işte Fettah ismi Koç burcuyla da ilişkilendirilir ama Jüpiter'le de ilişkilendirilir.
Hı hı.
İşte kapıları açan, aynı zamanda muni, bol bol veren, çok çok veren, bolluk bereket enerjisi taşıyan isimleri ard arda bugünlerde zikredebiliriz. Yani hepsini olamasa da en azından Ya Fettah ismini zikretsinler.
Evet, burada hemen seyircilerimi duyar gibiyim. Sayı önemli mi diye sorduklarını duyar gibiyim.
Şöyle bunların hepsi sonradan çıkan şeyler.
Çünkü bu benim de merak ettiğim bir soru. Hı hı.
Kimisi diyor ki sayı çok önemli ama insanın fıtratı gereği hiç kimse bu sayıları tam doğru yapamaz.
Evet. Bir de takılınca daha da yanlış yapıyorsun, biliyor musun?
Bu sefer de ne oluyor? Obsesif kompulsif. Ya bu sefer insanları obsesyona yönlendiriyorsunuz. Diyor ki ya ben 5 tane fazla çektim, 2 tane az çektim, olmayacak. Bizim amacımız ne biliyor musunuz? Duada da bilinçaltına olumlu kodlamak. Ama siz eğer takıntı haline bir şey getirirseniz bilinçaltınızı olumlu kodlayamazsınız.
Ne güzel söyledin.
Tam tersi terse döner. Dolayısıyla evet, bunların birer ebced değeri var, doğru. Hesaplanmış şeyler. Yani böyle inmiş değil. Dolayısıyla bol bol zikredin. Şöyle yapmalarını tavsiye ediyorum. Ben öyle yapıyorum. İster ebced değeriyle ben kendime güveniyorum, şaşırmam, şaşırırsam da umursamam diyorsanız, ki doğrusu bu.
Öyle yapın. 489 mesela El Fettah. İsterseniz öyle yapın. Bulun, zaten bunlara ulaşmak çok kolay. Fakat benim tavsiyem şudur. Meditatif bir halde böyle biraz köşenize çekilip, biraz iş yerinizde bile olsa varsa zamanınız, biraz yalnız kalıp o enerjiye bürünmeye niyet edin.
Daha huşu içinde. Evet.
Yani dilinizle söylemek değil, o enerjiyle bütünleşmeye niyet edin. Çünkü bütün inanışlarda da bu böyledir. Eğer bir şeyle bütünleşirsen anlamlı olur. Yani öyle söyleyin ki o Fettah ismini, o Fettah ismi size nüfuz etsin.
Çok doğru.
Öyle zikrederseniz çok daha faydasını hızlı bir şekilde görürsünüz. Onun için ben bunu tavsiye ediyorum. Yani 20-25 dakika konsantre olsunlar.
Evet, harika. Hı hı.
En güzeli bu. Çünkü bazıları çok obsesif takılıyor ve bu sefer enerji terse çalışıyor.
Çok haklısın. Doğru. Bu sefer endişe enerjisi, çünkü korku enerjisi çok baskın olduğu için iyi bir şeyin yerini alıyor aslında. Burçlara geçelim mi?
Tabii.
Zamanımız çok kıymetli ve bütün burçları da eşit olarak elimizden geldiği kadar değerlendirelim istiyorum. Ben bugün rengarenk giyindim. İşimi şansa bırakmadım Mineciğim. Çünkü ben biliyorum bazı renklerinde hakikaten çok önemli enerjileri var ve onlar da bazı günlerde bizi destekliyorlar.
Evet.
Mesela pazartesi günü aslında doğru giymemiz gereken renk veya üzerimizde taşımamız gereken o renk aksesuar neydi o?
Şimdi şöyle, aslında her günün enerjisi farklıdır. Fakat günlere böyle yüzeysel baktığımızda pazartesi ay günüdür. Ayda simli gümüşler, gümüş takılar, sedef ve inciler, beyaz renk ağırlıklı giyinmek fayda getirir. Ya da işte açık pembe somonlar, yengeç renkleri, mavi renk, deniz renkleri. Bunları giymek fayda getirir. Fakat mesela bugün Güneş Yengeç burcuna geçti. Fakat Ay Akrep burcunda.
Hemen bir virgül koyuyoruz o zaman.
Dolayısıyla
Dolayısıyla bunun cevabını kısa bir aradan sonra veriyor olacağız. Evet, Nilüfer Zamanı kaldığı yerden astrolog Mine Ölmez'le devam ediyor. En son renkleri konuşuyorduk. Haftanın renklerini bu hafta bize destek olacak gün be gün renkleri konuşuyorduk. Evet, pazartesiye biraz değinmiştik. Salıyla devam edelim istersen haftanın günleriyle.
evet, tam şunu söylüyordum. Aslında her gün bir gezegenin yönetiminde. Mesela pazartesi Ay yönetiyor, salıyı Mars yönetiyor, çarşambayı Merkür yönetiyor, perşembeyi Jüpiter yönetiyor, cumayı Venüs yönetiyor, cumartesiyi Satürn yönetiyor, pazarı da Sunday Güneş yönetiyor, Monday Ay yönetiyor. Bunlar hep çok eski bilgiler aslında.
Hı hı. Aslında günlerin şeyleri oradan geliyor, İngilizceye de isimleri.
Evet. Aynen, işte ay günü normalde ayın renkleri vesaire ama bu çok değişebiliyor detaya girdiğinizde. Bu hafta Akrep Burcu'yla başlıyoruz. Normalde akrebin renklerine baktığımızda siyahlar, bordolar, kırmızılar ve işte lacivert, derin deniz mavileri gibi düşünebiliriz. Ama kırmızı herkese iyi gelmeyebilir, agresyonu arttırabilir. O yüzden bu renklerden size en iyi gelen hangisi ise. Mesela her pazartesi beyazla da açılış yapabilirsiniz. Hani bilmiyorsanız gezegen açılarını. Ama bu hafta çarşamba ve perşembe günleri hariç, yani daha doğrusu çarşambaya kadar kırmızı, bordo, işte siyah, bu ağırlıklar, bu ton ağırlıklarında giyinebilirsiniz. Tabii dediğim gibi bu herkese iyi gelmeyebilir. Bazılarının içini de karartabilir. O zaman beyazı, mavi renkleri tercih etmenizde yarar var.
Çarşamba ve Perşembe ise çok önemli. Güneş-Jüpiter üçgeni aktifleşiyor. 23 Haziran saat 13.03'te. Güneş 2 derece yengeçten 2 derece balığa, balıktaki Neptün'e, özür dilerim Jüpiter'e. Çünkü Neptün Venüs etkileşimi de var. Hepsi karışıyor. O kadar çok açı var ki bu hafta. Güneş-Jüpiter üçgeni kesinleşiyor. 2 derece balık ve yengeçte. Dolayısıyla 13.03 tam bir mor yeşil zamanı. Mor o bolluk, bereket, Jüpiter enerjisi.
Tam şöyle çiçeklerim gibi. <laughs>
Yeşil de Venüs'ün enerjisini taşıdığı için. Sadece yeşil değil ama zümrüt yeşili, zümrüt taşımak mesela bu enerjilerde, ametist kullanmak, zümrüt kullanmak, mor ve yeşil renklere ağırlık vermek. Özellikle 23 Haziran günü 13.03 bir saat öncesini ve sonrasını yapabiliyorlarsa kendilerini ayırsınlar. 23 Haziran'da mutlaka bu renkleri tercih etsinler. Morlar, yeşiller kombinasyonlarını. Aynı zamanda kendilerine, evlerine ne bileyim ametist taşı alabilirler, yeşim taşı alabilirler, anahtar sembolleri alabilirler. Buğday, mısır gibi bereketi temsil eden şeyler alabilirler. Güzel bir yemek pişirebilirler bereket niyetiyle. Yine Ya Fettah Ya Rezzak isimlerini mesela bir parça 40 tane de diyen var, 7 tane de diyen var. Okuyup üzerine 1000 kez mesela en az. Onu böyle küçük bir kese yapıp mutfaklarında saklasalar. Benim 17-18 yıldır duruyor.
Ne güzel.
Okunmuş. Evet, içine de bakmadım. Öyle sarmışım, kese yapmışım. Her gittiğim yere taşıdım onu şehir şehir. Mutfağımda durur hala. Etkisini de gördüm.
Ama sen ne güzel onun bereketine inanmışsın işte.
İnanıyorum. İnanıyorum. Neden? Şimdi buğdaya niye okuyoruz? Çünkü burada işte büyüklerimizin yaptığı uygulamalar, bilinçaltımıza da kodluyoruz onu. Yoksa sen buğdayı okudun falan, o değil olay. Buğday sana neyi çağrıştırıyor? Bereketi. Sen bunu okurken, zikrederken Allah'ım senin bolluk ve bereketle ilgili isimlerin var. Bu da bana bolluk ve bereketi hatırlatıyor. Bu bizim kodlamamız olsun, nişan gibi.
Aslında resmetmemizi kolaylaştırıyor. Hep deniyor imajinasyon, yani bir şeyi resmedin hayal ederken çok daha kolay olmasını sağlarsınız diye.
Aynen öyle. Size bir şey söyleyeyim mi? İmajine ettiğiniz, düzenli, imajine ettiğiniz her şeye kavuşursunuz yeri gelmişken.
Bu tam öyle.
Hani renklere devam edelim, bu konuya tekrar girelim. Çarşamba ve Perşembe mor, yeşil tercih edebilirler. Cuma günü, pardon Perşembe itibariyle artık ay biraz daha Oğlak'ın etkisine girmeye başlayacak ama akşam itibariyle Perşembe akşam ve Cuma günü koyu yeşiller, kamuflaj ama şimdi bunlar o anın enerjisini yansıtıyor ama içiniz daralıyorsa tam tersi açık yeşiller de giyebilirsiniz. Cuma Venüs günü çünkü.
Yeşil ve yeşilin tonları diyebiliriz.
Aynen, ama kahveler, kahve tonları, kızıl kahveler Perşembe ve Cuma tercih edilebilir. Cumartesi ve Pazar gününe hatta cumartesi de bu rengi tercih edebilirler. Kahverengi, kızıl kahveler, Satürn'ün günü zaten tam da bu renklerin zamanı. Fakat pazar günü özellikle parlak kırmızılar seviyorlarsa. Yok ben kırmızı giyemem diyenler de var.
Çok açık mavi, Uranüs rengi tercih edebilirler. Bunlar böyle biraz daha neye yarar? Gökyüzüyle ahenk içinde olmamıza yarar. Ama her zaman da gökyüzüyle ahenk içinde olmamalıyız. Gökyüzünde savaş enerjisi varken kırmızıyı çağrıştırırken o gün kırmızı giymezsiniz mesela. Anti, yeşil ya da beyaz, sulh renkleri, işte mavi renkleri tercih edersiniz. Böyle kombine ediyorum ben, böyle ayarlıyorum. Ayrıca GSF mezunu biliyorsun, renklerle oynayan biri olarak resim yapan yıllarca.
Evet, evet.
Renklere de çok hakim olduğum için astrolojinin bu yönünde ben kendimi hep değerlendiriyorum. Ve çok dikkatimi çeker. Farkında olmadan bazı insanlar gökyüzüyle öyle rezone olmuşlardır ki ayın kombinasyonuna göre renklerde gelirlerdi bazen. Okulda da öyle, hayatta da bilmeden.
Bilmeden ama aslında evet o onu çekiyor.
Gökle ahenk içinde olmak için yapıyoruz bunu diye söyleyebiliriz.
Hı hı.
Renkler bu şekilde.
Evet, harika.